Sağ partileri muhalefetteki sağ partilerin ittifakının söz konusu, söz konusu olması durumunda Saadet Partisi'nin de Cumhur İttifakı'na geçmesi pekala engellenebilir. Saadet Partisi'ne belli miktarda milletvekilinin bu ittifak çerçevesinde sunulması mümkün olabilir. Fakat cuma günü konuştuğumuz gibi CHP'nin ve HDP'nin dışlandığı bir ittifak muhalefet ittifakı sadece ve sadece aritmetik bir ittifak olur. Yüzde on barajını geçmek için kurulmuş bir ittifak olur. Benzer bir olayı 1991 seçimlerinde yaşamıştık. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi yoktu. Milliyetçi Çalışma Partisi vardı. Alparslan Türkeş liderliğinde. Onlar yüzde on barajını geçebilmek için Refah Partisi listelerinden aday göstermişlerdi. Buna Islahatçı Demokrasi Partisi de katılmıştı. Fakat bu ittifak seçimle başarılı olan, yanılmıyorsam yüzde 13-14 gibi bir oy almışlardı. Bu ittifak seçimlerden sonra dağılmıştı. 52 gün sürmüştü topu topu, 52 gün sürmüştü. Bir seçim ittifakıydı. Şimdi, benzer bir seçim ittifakını yasalarda, anayasada izin verdiği için kurmak daha kolaylaşmış durumda ve benzer bir seçim ittifakını sağ partiler kurabilirler ve herhalde bunun da lokomotifi İyi Parti ve Meral Akşener olur. Fakat bu ittifakın en önemli eksiği Türkiye'ye herhangi bir proje sunamaması olur. Burada şu denecektir, tabii ki bütün bu partiler başkanlık sisteminden çıkmayı yerine güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmeye öneriyorlar. Dolayısıyla böyle bir ortak vizyon var. Ama bunun tek başına bir ortak vizyon olduğu kanısında değilim.